on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ne yapıyorsun abi?
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Bugün birlikte saklambaç oynuyoruz. Önüm arkam sağım solum saklanmayan ebedir, sobedir, gitarist T V'dir. Ne haber abi?
Sen her kayda başlamadan önce ondan geriye mi sayıyorsun?
Yo. Saklambaçta sayardık ya oğlum, otuza kadar falan hani sayardık.
Ha, anladım.
Her neyse bloğunu seç. Ben yine saksı bloğu olacağım arkadaşlar. Uzun zaman...
Olsan baksana.
Efendim abicim.
Ben tabak tabakta gitarist oldum. <laughs> Nasıl kaçıyor?
Abi çok derin espri. Yemin ediyorum işkence çektiriyorsun bana.
Lan komik değil miydi tabakta gitarist?
Gel gel, sen neydi? Sen nesin? Nesin? Kar...
Ben fırınım abi, fırın kafayım.
Zıpla bakayım.
Şu an zıplıyorum oğlum yani, gitme.
Ha bak bak, ben de önünde zıplıyorum. Gel birlikte takılalım.
Nereye gidelim?
Gel takılak şöyle. Gel gel. Lan gel şuraya.
Lan geliyorum, gitsene. Nasıl gidiyor ya?
Evet. Uzun zamandır gita- Gitarist T V ile birlikte saklambaç oynamıyorduk. Zaten ben kanalda da uzun zamandır saklambaç oynamıyordum. Aha gel lan gel.
Nereye, nereye gittin?
Gel gel. Lan oğlum buradayım.
Lan görmüyorum.
Lan, lan o sen miydin?
Lan orada mısın? Allah kahretmesin ya.
Ben de seni. Gel şu arkaya saklan, gel gel. Kaan abi ne yapıyorsun abi? Lan oğlum benim üzerime çıkma lan.
Lan sen varsın burada. Allah kahretsin, ben de niye saklanamıyorum diyorum.
Şuraya gir, şuraya. Şu araya gir.
Aa ben tamam tamam saklandım.
Oğlum orada görür, şuraya saklan bak şuraya. Kaan abi şuraya zıplasın.
Nereye ya? Ben göremiyorum ki seni.
Ge- Geç sağa.
Buraya mı?
Heh aynen oraya geç. Bak nasıl geç. Lan gel.
Lan birileri geldi Oğuzhan, bizim yerimizi belli edecekler.
Oğlum gelmeyin lan, gelmeyin. Bize göre burası. Çık çık. Çalışma sandalyesi.
Oğuzhan ne yapıyorsun ortalıkta?
Ha senin üzerine çıkacağım ben de saksı işte.
Saklansana. <laughs> Sen şu an benim üzerimde misin bak?
Evet.
Ay inanmıyorum Oğuzhan ya.
Kaan abi üstüne de çok yakıştım ya. <laughs>
<laughs>
Bak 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 T N T koyuyorum etrafa.
Dur abi dur, adamları gör, adamlar gelecekler şimdi. Dur gözünü sevdim.
Gelsin bro, geleceği varsa göreceği de var bro. Dur ben yine gaza geldim kesin.
Bu arada dört dakika dayanmamız lazımmış.
Ha bu arada.
Bu çok uzun bir süre, dört dakika arkadaşlar. Herhalde dört dakika dayanabilen var mıdır Oğuzhan'cım yani?
Vallahi bilmiyorum bro, ben en fazla iki dakika falan dayanı.
Aha adam gidiyor.
Git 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 lan git. Dur.
Lan sen ne yapıyorsun? Dur. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
O ne lan? Dur sen ne yapıyorsun? <laughs> Diye böyle takıldı. <laughs>
<laughs>
Bak bak Kaan abi senin yerini belli. Gitarist T V burada arkadaşlar.
Niye öyle yapıyorsun oğlum? Üstünde, üstünde de sen varsın.
Yok lan ben hemen kaçtım çaktırmadan.
Lan.
Kaan abi puan topluyorum, puan. Sen de
Oğuz kütüphane geliyor, kütüphane.
gelsin buraya. Abi sen de bir şeyler atsana oğlum, puan kasıyorsun.
Ah kılıç mı oldu Oğuzhan? Kılıç oldu.
Ne oluyor lan? Oğlum. Kaan abi.
Biri geliyor. Geliyor.
Kaan abi şaka, şaka yapayım mı?
Hayır.
Kaan abi yapayım yapayım.
Yap.
Dur. Allah ne oluyor?
Adam geliyor, al işte. Gittin. Öleceksin.
Bence ölmeyeceğim. Ama sen öleceksin. <laughs> Aa, baksana ben küçücük bir saksıyım. Beni burada nasıl görsün?
Aa geliyor. Oğuz geliyor. Vuracağım ben gelirse.
Vur bakayım. Yok yok gelmez o ya. Bak gidiyor. Hadi lan git buradan.
İki kişiler Oğuzhan.
Kaan abi dellendireyim mi?
Aa gitti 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 Oğuzhan, sakın söyle, şey yapma ya, belirtme. O biri daha geldi Oğuzhan.
Oho. Oğlum nasıl bir şey burası? Kaan abi şş, sessiz ol, sessiz ol. Bak seni çok güzel yere sakladım.
Şşş.
Tamam tamam. Şşş.
Susana lan. Nereye saklandın sen?
<laughs> Sus olmadı.
Gitmiş nereye saklanmış bak.
Yok yok gelmiş. Geliyor geliyor. Arı Arı bende bağlıyor çiçek.
Allah tamam buldu. Çok Oğuz çok pis bakıyor.
Bakmıyor bakmıyor. Yani en azından beni görmeyecek.
Ben hemen senin yerini göstereceğim ki.
Lan pislik yapma oğlum. Arı bende bal yok.
<laughs>
Çiçeklerde pek çok. Arı bende bal yok.
Ya Oğuz ya geldi. Ben kaçar.
Kaan abi ka- kaç kaç kaç. Hepsini başka yere çek.
Ya uf.
Ya nasıl ölüyorsun ya? Nasıl bir şey bu?
Şimdi senin yerini biliyorum. <laughs>
Lan ben yokum lan burada.
Öldün mü?
Vallahi aa öldüm ya. Kaan abi niye benim yerim gösteriyorsun? Hemen onları ispikledin değil mi? Alt yazıda yazdın değil mi?
<laughs> Yok be, yazmadım bir şey.
Nerede şu gitaristi ben bir bulayım, konuşturacağım. Aha.
Oğuz on iki tane daha saklanan var.
Oho. Oğlum nasıl bir saklanmadır bu? Arkadaşlar çıkın dışarı, saklanmayı bırakın. Ya ne güzel saklanıyordum ya. Hep var ya Gitarist T V ispikledi o adamlara. Değil mi lan, sen ispikledin Kaan abi.
<laughs> Nereden bildin?
Biliyorum ben seni. Adamlara fısıldadın orada. Aşağıda bu arada neler olduğu yazıyordu eskiden. Şu an yazmıyor ama.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Yazıyor aslında da. Ee, bizim bu bir şey doluyor, görüyor musun? O kılıçla ilgili bir vurma şeyi doluyor. O ne oluyor olsan?
Tek mi atıyor acaba? Ha, vurma hakkıymış bro. Öyle istediğin kadar vuramıyorsun herhalde.
Aa. Aha buldum. Birini öldürdüm.
Lan otuz saniye kaldı. Öldürsen ne fayda edecek?
Oğuz abi on tane kişi saklandı ve biz o on kişi arasına giremedik ya.
Çok üzülüyorum bro şu anki halimizi.
Birini daha öldürdüm. Bak düşün, sırf ben iki kişi öldürdüm. Abi sekiz kişi başarılı oldu ya ve biz başarılı olanların arasına giremedik ya.
Bro çok üzülüyorum. Bak önümde koskoca ne yazıyor biliyor musun?
Ne yazıyor? Oyun bitti.
Aynen oyun bitti yazıyor bro.
Bu gece son. Biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp gitmeyeceğim, geri geleceğim. Ekmek almaya gidiyorum. <laughs> Şarkı öyle.
Bu arada Hide on altıya girdim.
Ya bro bak şimdi sen öldükten sonra niye adamlara benim yerimi söyle?
Oğuz, Oğuz gel gel.
Neredesin neredesin? Tabakta gitarist.
O zaman ta-
Ay çok şaşırdım. <laughs>
<laughs> Abi tabak bu, biliyorsun değil mi? Aa, choose your block diyor.
Aynen. O zaman benim ben bu defa karpuz olacağım abi. Gel karpuz olalım Kaan abi.
Tamam abi oldum. Ben de karpuzum. İki karpuz abi bir koltuğa sığmaz.
Aynen bro. O iki padişah değil miydi lan?
İki karpuz da sığmaz abi. <laughs>
Bro deneyelim mi bunu bir gün? İki karpuzu bir koltuğa sığdırmaya çalışalım mı?
Koltuk ama çok büyükse sığmaz yani.
Aha Kaan abi.
Gel. O herkes karpuz olmuş Oğuz ya.
Ulan herkes de karpuz. Abi ben duran karpuz.
Ne karpuz adamsın ya.
Abi neredesin? Hangi karpuzsun sen?
A- aşağı atladım abi ben soldan. Saklan sen bir yere Oğuz.
Kaan abi. Abi benim gibi karpuz bulamazsın. Katır katırım. <laughs>
<laughs> Katır katır ne? <laughs> O katır katır nedir ya?
Abi bir dadıma bak gel ye. Kaşları görüyorum.
Yok.
Gel gel. Gel buraya. Bak şu zıplayan sen değil misin?
Evet evet bak buradayım.
Bak bu yanındaki iki karpuz da benim. Gel koltuğa sığacağız. Gel gel.
Gel gel. Hangi koltuğa sığacaksın?
Ya gel şu koltuğa sığacağız, iki karpuzuz biz. Yanıma gel, yanıma gel.
Buraya mı?
Bak başkası sığdı.
Lan benim işte o yanındaki.
Ha zıpla zıpla. Bak iki karpuz bir koltuğa sığıyormuş oğlum işte.
Sığmadı oğlum, sığsak olurduk. Gel şuraya saklanalım, gel gel.
Benim karpuz patladı. <laughs>
Gel karpuz. Lan aynı üst üste geçme.
Ya gel gel, adalarda bakmıyorlar. Oğlum bu kim lan? Yabancı biri daha var.
Lan üç karpuz olduk. Sen hangisisin? Şu musun?
Bak bak, bak şu tabakta.
Masa üstündeki.
Heh, gel. Gel gel, çaktırma gel.
Ya öleceğiz ya senin yüzünden.
Gel gel, karpuzları göremezler. Karpuzlar çok.
Karpuz kafalı öleceğiz.
<laughs>
<laughs> Abi kafanda karpuz var biliyor musun?
Ulan abi.
F beşe bas görürsün.
Aynen bakayım. <laughs> Aynen. Sende de öyledir.
Evet. Sen hangisi yenisisin? Nereye gittin?
Oğlum kar, şu karlar ülkesindeyim, görmüyor musun?
Ha ne karları ülkesi?
Lan yerler buz işte, hadi gel.
Ha onu diyorsun. Şu koşan sen misin buzların üzerinde?
Ha koşan karpuz ben.
Ne yapıyoruz sen biz böyle? Bak adamlar görecek bizi.
Gel gel karpuzu.
Lan görecek adam, bak adam geçiyor. Allah kahretsin.
Kaan abi gel gel, karpuzlar gözükmüyor, gel gel.
Lan nereye gidiyorsun? Yeter artık, burada duralım gel. Gel yeri gel yeri. Hala gidiyor, gözünü seveyim.
Ya iki karpuz orada çok belli oluruz ya. Aha bak.
Gel gel. Kütüphane geçti yanımızdan lan bir tane.
Ne oluyor lan? Suya düşme sesi geldi bende.
He.
Diyor buraya diyor odaklanamazsın, koğuşlanamazsın diyor.
Aynen öyle diyor ya.
Ha ben koğuşlandım.
Nereye? Dur ben, sen, ben senin üstüne koğuşlanayım.
Lan iki karpuz üst üste olur mu oğlum? <laughs> Çık lan üstümden.
Niye olmasın abi, çok güzel olduk.
<laughs> Aa ben dışarı çıktım.
Nasıl çıktın?
Val- Yani şey oldu. Ee, sen, iki karpuz üst üste çıktı ya. Benim karakterim birden yana atıldı.
Evet.
Böyle bir saçmalık oldu.
Şu an şey değil mi? Çalışmıyor musun? Lan ne bozdun ya?
Bak. Oha uçak karpuz. <laughs> Abi bu karpuz es... Abi dur lan, sonsuza kadar havaya çıkabiliriz.
Nasıl?
Bak şimdi sen sen oradan çıkıp benim üstüme çık şimdi. Çık abi. Lan düştüm aşağı be. Üf.
Aa, sen duruyorsun ama ben de şu an.
Ha duruyor muyum? Aa harbi uçuyor lan.
Bak ben bu... Ah ama gitti olsun. Oğlum biz burada ne yapıyoruz ya? Abi bulacaklar adamlar hadi.
Bilmiyorum ki. Kaan abi.
Heh. Söyle canım.
Gelse şurada aynı taktiği deneyelim mi? Belki yukarı çıkarız şuraya.
Nereye gittin ya?
Bak bak buradayım. Pişt, hop.
Aa bak Oğuzhan çok mantıklı biliyor musun?
Gel bir deneyelim bakalım.
Hadi yapalım.
Belki olur.
Dur sen önce bir.
Duruyorum zaten. Heh, durdum. Atla üstüme.
Tamam. Şimdi ben durun, durdum deyince dur, durdum.
Ama ben sen nasıl atlayacağım ki?
Aa doğru.
Atlayamam. Ama olacakmış. Baksana bir tane daha karpuzumuz olsa bunu yapabilirdik.
Evet üstü saklanabilirdik ya. Tüh.
Gel gel. Gel gel buraya gel. Şş, gel gel adam bulacak gel.
Abi ne karpuzlar gördüm içinde kırmızılık yok.
Kav kavun yok.
Bu. Vallahi kırmızı kırmızı değiller. Kabak gibi çıkıyoruz.
İyi kabak karpuz iğrenç ya.
Oğuz neden adamların olduğu yerlere gidiyoruz abi?
Bilmiyorum ki Kaan abi nereye gittiğimi bilmiyorum şu an.
Abi gel aşağılarda dolaşalım daha iyi yani.
Ben özgür bir karpuzum tamam, bana karışamazsın.
<laughs> Tam bir karpuzsun ama.
<laughs>
Arkanda adam seni gördü.
Aa sana, sana da dansın.
Koş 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 gel. Benim peşimden gel.
Ben ben özgür bir karpuz olmak istiyorum.
Sen peşimden geleceksin mi abi? Öleceksin şimdi Özgür karpuz.
<laughs> Özgür karpuz. <laughs> Adamın adı soyadı gibi lan. Özgür karpuz.
Dur şurada bir.
Lan ne oluyor bir dur. Ha. Kesin böyle tanımazlar abi bizi Kaan abi.
Dur dur bir bakıyorum adama.
Hı hı.
Sen dur abi ben üstüne bir şey yapayım.
Hı hı.
Aa kütüphane geliyor yanımıza. Gidiyor. Aha adam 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 görürse kaçacağız bak söyleyeyim.
Aha, oğlum arkadaki adam baksana havai fişek falan atıyor. Yerimizi belli etti lan. Kaan abi geliyor geliyor.
Yok yok gitti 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 gitti. Oğul bak bu sefer ölmeyelim bak on on tane arayan var.
Lan ne oluyor oğlum karpuz.
Nereye gittin?
Karpuz. Yanındayım.
Ha. Lan niye ben beni düşürdün ya aşağı?
Bak buradayım. Dur düşmedi düşmedim ben de kal öyle. Ha.
Düşeceksin şimdi.
Tamam sen de benim üzerime çıksana uçan karpuz yapalım yine.
Lan.
Ha. Yerleşince haber et ama hareket tam hareket.
Çıktım. Çıktım hemen sen de benim üstüme.
Ya oğlum hareket ettim ben de düştün ya.
Öyle mi?
Lan geliyorlar geliyorlar oğlum hareket etme geliyorlar. Allah otuz saniye kaldı geliyorlar.
Oğuz ölürsek vallahi bak senin yüzünden.
Abi gelsene dalga geçelim lan otuz saniye var mısın?
Hayır hayır.
Ben varım lan hadi hazır mısın abi?
Lan manyak mısın?
Kaan abi hadi yaparız oğlum çok güzel dalga geçeriz lan.
Tamam hadi hadi yürü.
Gel gel. Biz karpuzuz. Karpuz karpuz. Karpuz katır katır.
Biz karpuzuz. Karpuz karpuz çok komik şarkı. <laughs> Karpuz şarkısı.
La kaç kaç geliyorlar. <laughs>
Lan ne geliyor bitti zaten. Hadi gelsinler istiyorsa.
Oh biz karpuzuz sizle dalga geçtik. Yine game over yazıyor abi. Oyun kazandık.
Ama hiders are the winners diyor. Yani saklananlar kazandı diyor.
E tam işte biz saklandık.
Abi karpuz olarak oyunu kazandık ya.
Karpuz olmanın gücüyle şey yapıyoruz. Kullandık bro bu bölümde.
Aynen abi. Çok eğlenceliydi. Bayağı zevkliydi ama sonunda biz kazandık.
Ben de eğlendim bu. Evet, bugün iki bölüm handaşlar. Ee, saklambaç oynadık. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Gitarist T V ve benim kanallarıma lütfen abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.